Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft P'de nasıl texture pack yapabiliriz? İlk önce gerekli olan sadece Block Launcher. Yükledikten sonra tıklıyoruz arkadaşlar. Burada hiçbir şey demiyoruz. Sonra şu üstte anahtar var. Buradan en alt seçeneği seçiyoruz ve tıklıyoruz. Oradan texture pack off veya on çıkıyor. Sonra onu on yapınca geri geliyorsunuz arkadaşlar. Evet, baştan başlatıyor. Play diyorsunuz. Şurada mesela. Geldi texture pack'imiz. Texture pack böyle arkadaşlar. Texture pack'imiz böyle etkinleştirip onu falan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Güzel bir uygulama. Sonra biraz sonra siz diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.